Arkadaşlar merhaba. beş dakikadır şu kamerayı, ışığı vesaire ayarlamaya çalışıyorum. Ne kadar zor işlermiş diyeceğim ki derdine bak diyebilirsiniz. Yani şey hissediyorum. Merve mikrofonun açık deyip ses ki do- do- dolanıyor başımda. Evet. Nasılsınız? Ben iyiyim. İyi olmaya da çalışıyorum. Bakalım. Hayat güzel gidiyor. Bir şekilde oradan buradan şuradan derken zaman akıp gidiyor yani. Bir bölüm dizi izliyorum, izleyeyim diyorum. Bir bakıyorum gün bitiyor. O yüzden şu olayı daha da arttırmaya çalışıyorum. Daha çok bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Neyse. Bugün evet roka yemeyeceğiz. Sadece veganlar roka da yer ama <laughs> sadece bunu yemeyeceğim. Ee, havada çok kötü. Yağmur var, çamur var. Ee, dışarıdan sipariş vermek istemedim yani. Ne bileyim yani adamların işi bir yandan diyebilirsiniz de o yağmurda, çamurda bir kurye e, bir şey ben istemiyorum. Hani siz sipariş verebilirsiniz. Nasıl duyar kasıyorum? Amına koyayım. Şimdi e, bulgur pilav yaptım. Biraz sağlıklı, içinde tohumlar falan var. Bir de yanına istiridye mantarı yaptım. İstiridye mantarına yağ koymadan avokado ile beraber yaptım. Değişik bir şey oldu. Bence güzel oldu. Bakalım, daha önce yapmıştım. Hemen yemeğimi getirip geliyorum. Bu sahneleri kesmem gerekecek. Ben çünkü bunu planlamadım. Biraz karıştırarak dökeyim. Çok yapmışım ya. Öküz mü doyuruyoruz amına koyayım. Biraz karıştırayım ya. Dibinde kalmasın. Of of of. Buyurun. Var bulgur buyurun. Yetiştin. Tamam tamam tamam. Ya bu nasıl bir şey olmuş bu? Ne lan böyle? Dayı. Oğlum bunun tavuk lan bu. <laughs> Bu adam bizi kandırıyor. Tavuk yiyor lan. Esprileri gelir umarım. Arkadaşlar e, isteklerinizi, dileklerinizi, şikayetlerinizi lütfen yorumlarda belli edin. Ben de ona göre kendime bir şekil alayım. Belki burayı kesebilir bu anı, bilmiyorum. Bir tuhaf oldu. Gözüktüm mü gözükmedim mi bilmiyorum. Evet, bugün istiridye mantarımız var. Çok seviyorum. Böyle bir şeyin içinde yemek istedim. Çok da sıcak duruyor. Bir tadına bakacağım hemen arkadaşlar. Kusura bakmayın, çok açım. Sabah az bir şey. Saat kaç? Saat nerede lan? <laughs> Saat nerede? Saat beş buçuk sabah sekizde uyandım yine. on ikiye doğru hafif bir tatlı vardı, onu yedim. Yememem gerekli. Çünkü midem fokur fokur kaynadı. O suyun son kaynama noktası var ya. Ona dönüştü. Hemen bir renimeni attım. Video çekeceğim diye oyalandım falan derken saat yine altıya geldi. Aç aç bekledim. Sizler için buradayım. Çabalıyorum. Elimden geleni yapacağım. Şimdi ne yapacaktım ben? Ha, tuz. Bu arada ben dedim ki yani yağ koymasam sadece avokadonun yağıyla nasıl olur diye düşünüyordum. Olmaz mı olur mu bilmiyorum. Çok güzel olmuş ya. Çatalla yiyemeyeceğim.
Rokaya bayılıyorum abi. Çok yemeyin ama sıkıntıları var. Artı yazacak sıkıntılar. Cinsel isteği falan arttırıyor diyorlar. Ben o yüzden yemiyorum tabii ki de. Roka abi, roka. Dünyadaki en güzel şey bak. Yani büyük konuşmayayım, şunu vegan olmadığını bilsem yine yerim herhalde yani. O kadar seviyorum ya. Evet arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben e, Uşak'taydım, son videoda fark etmişsinizdir. Sonra çekemedim, çok ortama adapte olamadım yani. Bir, bir iki video kaybımız oldu. Biraz ara vermiş olduk. Uşak güzel bir şehir. Nasıl diyeyim? Sakin, kendi haline, doğası güzel ama biz bu İzmir'in kaosuna alışmışız. Bu köy hayatına alıştığımız için o bize çok sakin, modern, huzurlu geliyor. O yüzden biz İzmir'den devam abi. Biz köy hayatı devam burada. Gerçek bir köy ya. Şimdi bir yağmur yağdı bak. Huzurlu bir şekilde uyudum çıt çıt. Time'a bir girdim. Twitter'a buca yaz, şey yaz. Bitmiş her yer. Öğrenciler dağın başında okuyor. Orada boğuluyorlar. Ya su aşağı gitmesi lazım orada yağan yağmur ama orada o kadar kötü ki altyapı. Öğrenciler boğuluyor. En yetkililer duyun sesimi. Öğrenciler yağmur yağdığında boğuluyorlar. Yüzme bilmeyen bilene, bilmeyen bilene yardım ediyor. Birbirlerine destek olmaya çalışıyorlar. Şu altyapı sorunu artık çözün, yeter. Ya dört yıldır İzmir'deyim. Ben bunu gördüm yani. Haklılarmış. İnsanlar öncesinde şöyle böyle metro bilmem ne gelmiyordu falan filan. Hep bizi oyaladılar. Diyor abi, ben diyorum insan ağla, ağlıyor yani klasik. İnsan olarak, canlı olarak ağlamayı sevdiğimiz için. Ama yok, haklılar abi, bu nasıl bir şehir ya? Her yağmurda yani her yerde olabiliyor falan dersiniz belki, bilmiyorum ama bu kadar da olmaz abi. Az bir şey yağıyor. Yani görmeniz lazım, otobüs şeyden gölden geçiyor anasını satayım ya. Gölün içinden otobüs geçiyor. Uzun otobüs. Neyse. Gerildim, biraz sakinleyeceğim. Ah. İzmir'den Uşak'ta üç saat. Neyse, aldım Kamil Koç. Güzel otobüs falan da işte mesela işte Pamukkale de öyle. Kalite istedikleri kadar arttırsınlar, insanı arttıramaz. Seçemezsin ki bilet alan adamı. Yani nasıl tipler var ya. Lan otobüs çok keyifli. Cam kenarından aldım izleyeyim gelim falan diyorum mesela. Oğlum ilginç bir yer lan bu ülke lan. Oğlum bu ne lan? Bu ne çıktı? Tavuk lan bu. <laughs> Oğlum bu ne lan? Oğlum derisi var ananı satayım.
Yani bilet fiyatlarını arttırıp bir tık kaliteye oynuyorlar ama yine zor ya adam. Şimdi on, on dokuz numarada mı ne oturuyorum? Yani ikinci otobüsün ikinci kapısının orada bir yer. Tek kişilikteyim. Hemen kapının üstünde, kapıdan çıkınca sağda iki kişi oturuyor. Birbirlerini tanımıyorlar. Adam dayı var bir tane, uyuyor falan. Diğeri abi beni tribe soktu ya. Hani şey de yapmak istemiyorum. Uyuşturucu mu içiyor? Herhangi bir özürü mü var? Engeli mi var? Yani arada kalıyorum, tamam mı? Lan takmışım kulak böyle, böyle overthinkleyeceğim tam. Böyle oluyorum bak. Şöyle yapsam bana bakıyor hemen. <laughs> Ya gidiyoruz mesela şimdi yolda. Bak şimdi ön koltuk tutma yeri de burayı öyle düşün yani. Gidiyoruz bir anda böyle oluyor. Hani kalkıyor hafiften böyle bir bakıyor falan. Bunu sürekli yapıyor. İlk şeyde yaptı. Ben dedim bu de kesin bunun aranması falan filan var. Bir şey var. Ee, polis kontrol noktasında. Polis de çıkmadı otobüse falan. Hani devam ettik. Şöyle oluyor mesela. Erkekler fotoğraf çekirken erkekler fotoğraf çekirken oluyor ya böyle. <laughs> Aynı o hesap. Adam sürekli böyle ya. Tamam beni tribe soktu. Ki acaba dedim ben mi sadece tribe giriyorum hani ben görüyorum diye. Muavin böyle yapıyor. Onu görüyor böyle. Onu görüyor, muavin beni görmüyor. Güneş gözlüğüm var. Muavin böyle yapıyor. Sinirleniyor falan. Tuhaf bir ortamdı ya. Allah'ım demiş üç saat sağ salim gidelim. Gerçekten bu ülkeden bıktım artık. Twitter'a girmek istemiyorum. Her gün ölüm kalım yani. Yani normal mi bilmiyorum yani. Önceden duymuyor muyduk? O detay var yani. Bakıyorum ama istatistikleri sürekli artıyor suç oranı falan sanki. Bilmiyorum ya, bilmiyorum. <laughs> Hayat çok zor. Hmm. Arkadaşlar, neyse biraz yemeğimden bahsedeyim. Tuzu atmamışım yani. Tuzun şey olayı var ya, fazla kaçırdın mı da dönüşü yok ama yani ben zaten fazla atıyorum. Niye yemiyorum bilmiyorum. Pilavla şu e, avokado ve yağ. Avokado tadı yok bu arada. Avokado erimiş sıcaktan. Avokadonun oluşturduğu o yağ ile beraber hani şu bak renge bakar mısınız? Yani müthiş ya o tat. Çok zevkli şu an var ya, of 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 yani. Çok açık açık konuşmak istemiyorum ama ıslandım. Şu yağmurda ıslandım. <laughs> Bırakayım ya, özürlü gibiyim ben. Hmm. Neyse video çekemedim işte, son iki video eksik gidiyoruz.
Abi önce de açtım onları ama hala var ya. Başka bir ortama geçince mesela böyle bir şey kafada hazırlamışım ya, şurası falan ev. Burada bile memnun değilim, ışık falan kötü. Yani takılmamam lazım. Takılıyorum işte. Başka yere çok takıldığım için çekesim gelmiyor ha. Yani seninle konuşmak hani bazen zor olabiliyor o yüzden. O yüzden yorum atarsan oralarda konuşabiliriz yani. Bu arada arkadaşlar on dokuz abonemiz olmuş. Keyfim yerinde. Olsun abi ya. Bereket versin. Maksat burada bir aile olmak. Ama o iş yerindeki aile olmalardan değil yani, anladın mı? O suistimal etmeyeceğiz birbirimizi burada. İyi niyetimizi. Bakar mısın ya? Müthiş, müthiş. Tadı da bir ga- şey. İstiridye mantarı güzel bir mantar ya. Ama mesela burada çok pahalı ya İzmir'de. Uşak'ta gördüm, şok oldum. Yarım kilosu doksan liraydı. Burada ya da ben pahalıya alıyorum bilmiyorum. Burada benim aldığım yerde yalan olmasın iki yüz elli gram yapmışlar bir de küçük paket. iki yüz elli gramı doksan mı yüz mü ne yani? yüz elli gram kaybımız var burada. Büyük şehir abi, ne yapacağım? Hmm. Sen var ya müthiş bir şeysin ya. Sana limon sıkmak isterim ben. Bir saat limon getiriyorum. Lan ne oluyor? Masa sallanıyor yine ya. Evet, limonsuz olmuyor roka. Biraz limon sıkalım. Of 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 of. Var ya bak, rokadan sonra en sevdiğim şey limon olabilir. Ne kadar köylü olduğumu ben buradan anlayabilirsiniz ya. Böyle şeyleri ben çok seviyorum. Bir de sumak olacak, soğanla sürlü yiyeceğim öyle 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 yiyeceğim yani, anladın mı? Hemen aç. Oradan da bir yandan. Of of of, ne bu böyle ya? Abi dışarıda ne söylesem diye düşünüyordum, bak çok iyi oldu bu ha. Kafam da rahat etti. Şimdi ıslak mı gelecek zaten yap ya bir videoda pide şeye yap. Pardon.
Ya var ya şu sabah yediğim tatlı çok güzeldi. Kız arkadaşım yapmış. O yaptığı için söylemiyorum. Çok iyiydi. Birazdan da yine tadarız üstüne yer kalırsa. Ama midemi mahvetti. Ne diyordum ben? Ne diyordum ama? <laughs> Harbi ne dediğimi unuttum. Ne dediğimi unuttum ya. Of. Videoda böyle çok kötü oluyormuş. <laughs> Ay. Neyse bak ben buna takılırsam biteriz şu an. Ben Roka'yı çok seviyorum abi. Köylüyüm <laughs> falan diyor. Hey. Lan ne adamım ya. Ben harbiden ne dediğimi unuttum. Neyse çok da şey değil ya da. Var ya ağzımı doldurmanı o kadar çok seviyorum ki. Ya şu an benim için çok keyifli şu an. Müthiş. Ay. Neyse. E, çocuk işte beni öyle yolda bizi tribe soktu. Bizi diyeyim hatta yani. İlginç abi bilmiyorum ya. Mesela şöyle oturuyorum ayağımı uzatıyorum hafiften koridor şöyle ayağımı esnetiyorum. Geri alıyorum. Böyle oluyor. Sadece ayağıma baktı ama böyle baktı. Böyle geri döndü. Anladın mı? Hani garipti ya. İlginç. Ama ne yapacaksın yani? Hayatın cilvesi, tuzu, biberi falan mı ne diyeyim ondan. Yani göz teması da kurmayınca dedim abi yazık ya, Allah ailesine sabır versin. Hemen bizim klasik yöresel şeyimiz bu, kültürel. Allah ailesine sabır versin dedim içimden. Sonra Çağrı dinlemeye devam ettim. Çağrı akıyor ya vallahi maşallah var abimin. Hmm. Aa, sessizlik çok güzel ya. Müthiş huzurlu. Sizinle burada huzurlu bir şekilde yemek yiyip konuşmak çok keyifli geliyor. Rokanın üstüne fuisti. Bu da ince bir detay. Bakalım. Hmm. Aman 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 aman. Hmm. Fena değil. Akşam diğer bir konu. Hani e, aile içinde gündemimiz oldu bayağı. Ya şu mantarın suyuna bak bre. Yeah.
Ha. Utanmasam şurada elimle alıp laps lups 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 yiyeceğim yani. O kadar güzel olmuştu. O kültürü çok soğuttular ya. Irkçılık değil de. Ben tek başıma dizi izlerken falan bir şey yerken neyse konuşamadım. Yiyorum böyle de. Yani bunu toplum içinde yapmak çok güzel değil ya. Hani eldiven veriyor falan laps lups. Her yer ya iğrenç geliyor bazen. Hmm. Abi zipline yaptım şeyde Uşak'ta. Şey gibi oldu, reklam gibi. Ben zipline'ı iki yıl önce Karadeniz'de yaptım. Fırtına Deresi'nin üzerinde. Keyifliydi yani. Böyle altta aşağıda öyle fırtına deresi akıyor ama sen üstünden hafifçe geçiyorsun, kısa zaten. Yani Uşak'ta da var dediler işte, o ortamda şey yapamıyorsun hani. İşte erkeklik içgüdüsü mü diyeyim ne diyeyim. Geri adım atamadım yani, tamam mı? Neyse gittik oraya işte dört beş kişiyiz. Bir kere ben hani yaparım dedim yani ekibin içinde. Sesim geliyor mu acaba? <clears throat> Bir an ışık kapalı gördüm. Ekibin içinde dört beş kişiyiz hani şey dedik hani ben yaparım, diğerleri de belki dedi o zaman sen yaparsan ben yaparım o muhabbetler falan. Herkes kararsız. Ben de yok yaparım dedim. Abi hiç araştırmadım etmedim görmedim yani. Ay hep beraber. Onun olmadığını ya. Of. Aa. Of. Bir gittik zipline alanına, iki yüz metre. Bildiğin kanyon üstünden geçiyor. Böyle zaten ilk hadi üstünden geçersin. Ama önce bir e, fotoğraf falan koyarım ben gözünün önünde canlanması için ama bir dört beş kat yüks- yüksekliğe merdivenle çıkıyorsun ki oradan karşıya geçebilesin yani. Seni salsın. Neyse ben de lan dedik tamam hadi yapacağız yani. Şey yok parayı da dedim falan filan. Merdivenden çıkmaya bir başladık ikinci katta. Ben ne yaptım dedim amına koyayım ya. Aşağısı uçurum uçurum iki yüz metre diyorum arkadaşlar. Ya. Arkadaşlar Merve mikrofonuna çık. iki yüz metre. Lan çıktım ikinci, üçüncü metre me- met, e, merdivende dedim. Hani geri mi dönsem vaz mı geçsek? Ya dedik sikerler amına koyayım nasıl döneceksin? Hani üstüne b- bayağı bir şey giydirdiler falan filan. Parası hiç önemli değil. Üstüne bir sürü şey giydirdiler bilmem ne. Kask falan taktın elinde kamera hazır bilmem ne. Ya dönemem yani tamam mı? Lan çıktık neyse. Personel de bir mutsuz orada çalışan. Ya içimden kuruyor mu o an bak on saniye içinde her şeyi düşündüm. Lan bu kız niye mutsuz? İşinde yeni mi? Bilmiyorum acaba. Niye gerildi? Kilo mu sorun? yüz kiloyum falan dedim. yüz yirmiymiş kilo sorun. Kimse tartmadı. Belki yüz yirmiyim falan filan. Utandım şu yüz dedim belki falan. Hani bir şey soruyorum hani beni rahatlat. Bir şey söyle. Bak on kere yaparım onu. Düşün ben biraz muhabbet etse benimle. Bir şey soruyorum. Siz bilirsiniz. Bir şey soruyorum.
Böyle yapıyor. Bir de diyorum işte bilmiyorum. Allah Allah. Kesin ben gelmeden önce orada ailecek bir kavga falan ettiler. Kesin aile işletmesi yani. O kadar mutsuzluk olamaz. Lan ne yapıyorsunuz dağın başında ya? Neyse abi çıktım en üst kata. İnanılmaz yüksek bak. Hayda diyorum falan filan. Şimdi bir şeyler diyorum. Of ya çok heyecanlı falan diyorum. Kız bir şey desin diye, tamam mı? Hani bir şey de amına koy. <laughs> Lan bir şey de gerginliğimi alsana. Benim zipline anısına bak ya. Lan her şey yaparım yani, hiç sorun değil de bir şey söyle, bir şey bir şey. Allah Allah, çıktım bıraktık be- dedi, açtı kapıyı. Ya tamam aga ben gidiyorum dedim yani, o artık konu oraya geldi. Yani dönüşü yok. Bir bıraktım kendimi. Böyle tutuyorum işte. Böyleyim bak. Sakın aşağı bakma burada. Sakın aşağı bakma. Ananı arvadım dedim. Şöyle bir baktım. Of dedim, bir rahatlama geldi aşağıya görünce. Aslında bakınca ben gerileceğimi düşünüyordum. Bakınca öyle bana bana vay. Neyse karşıya geçtim. Bayağı yüksek arkadaşlar. Ben böyle bir zipline görmedim ama. Belki Türkiye'de en büyüğüdür. Araya bir fotoğraf koyacağım ya, gözünüze canlansın.
Ya nasıl geleceğiz?
Ee, hop diye oturdum işte, laps diye böyle şey.
Ya orada değiller.
Böyle gidiyorsun gidiyorsun ya, sonra duracaksın ya, orada böyle bir şey var. İp. Hani seni arkandan çekip durduruyor. Ya nasıl anlatayım onu? <laughs> Şöyle laps etti. Durdum. Sonra dönüşte yine çıkardı. Orada bir çocuk karşılıyor. O da mutsuz. Allah Allah. Ya dedim nasıl bir iş lan bu? Ya benim bana denk geldi ya. Çünkü orada iş o, o- olmaz. O iş öyle mutsuzlukla yürünmez. Kimse yapmaz. Hani gerilir insanlar. Kardeşim diyor. Abi dedim kesin bence bir sorun var. Hani ondan böyleler falan diye düşünmüş o bile yani. Ki benden sonra kimse yapmadı. Muhabbet etse ben orada bir sürü diğer oyuncaklar falan onlara binerim yani. Ama tüm adrenalinimin son anına kadar kullandım. Çok kötüydü yani. Yani atladıktan sonra sorun yok da oraya çıkarken bittim. Çok kötüydü. Bu da böyle bir anı arkadaşlar. Ya ne oldu? Güzel oldu da yani ne bileyim abi. İlginç yani. Ben harbiden bak orada biraz bizi rahatlatsa, bir şeyler deseler oradaki tüm oyuncaklara bineriz. Hepimiz bineriz. Her türlü hafta içi kimse yok. Yani yapacağı ciro belli. Sadece bizden yine ayağımı vurdum. Sadece bizden üç dört bin alacakken düşün yani, ben tek başıma dört yüze verdim ve döndük. Ve bayağı da yol gittik yani, bir evden bir saat falan sadece arabayla. Hmm. Arkadaşlar umarım video çekmeye devam ederim. <laughs> Yani çünkü abi evdeki hesap çarşıya hiç uymuyor. Bir de sosyal yaratıklarız maalesef. Kız arkadaşımda oluyorum, arkadaşta oluyorum falan filan. Hadi ekipmanı da yanımda götürüyorum bak. Hani istekliyim, arzuluyum. Ama orada hadi çekeyim de kurayım yapamıyorum. Olmuyor ya. Eve gelmem gerekiyor.
Umarım başarılarımın devamını dilerim. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Lütfen yorum atın, hani abone, beğeni. Benim burada bir kaygım yok zaten. Sadece güzel bir şekilde kafamızı dağıtalım. Vakit geçsin vesaire. O yüzden sağ olun. Başka bir videoda görüşmek üzere. Çok konuştum ya bu sefer sanki. Dişim de ağrıyor. Anaka. Geçenki diş videomu izlediyseniz anlarsınız ne olduğunu. Çok kötüydü. O da çok kötüydü. Ben iyi bir şey yaşamıyorum herhalde. Ben sadece güzelleştiriyor muyum bilmiyorum. Görüşmek üzere.